Merhaba, iki bin yirmi üç ek yerleştirme işlemleri on iki Eylül tarihinde, yani yarın başlıyor. Bu yayınımızda ek tercihlerde nelere dikkat etmemiz gerekiyor, ek tercih nasıl yapılır ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Umuyorum ek yerleştirmelerde tercih yapacak adaylara faydalı bir yayın olur. Ben psikoloji danışmanı Aysun Aygün. Hadi yayınımıza başlayalım. Önce şöyle ekranı biraz daha büyüteyim müsaadenizle. Tamam. Arkadaşlar, ek tercihler, ek yerleştirmeler on iki on yedi Eylül e, tarihleri arasında yapılacak. on iki Eylül yarın saat on dörtte başlayacak ve on yedi Eylül günü yirmi üç elli dokuzda sona ereceği ifade edilmiş. Burada bilmemiz gereken birinci nokta, ek tercihlerde arkadaşlar diğer tercihlerden farklı olarak tercih yaptıktan sonra elli lira başvuru ücretini yatırmış olmanız gerekiyor. Tercih yaptıktan sonra eğer elli lira yatırmazsak tercihlerimiz geçersiz kabul edilecek. Bunu unutmayalım çünkü ilk tercihlerde böyle bir ücret olmadığı için e, tercih yapıp tamam işlemim bitti diye düşünülebilir. Lütfen ek tercih yapacak adaylar ek tercihlerden sonra elli lira başvuru ücretini kılavuzda belirtilen adrese e, bankalara yatırsınlar arkadaşlar. Bu son derece önemli. Bu akşam sizinle paylaşacağım kılavuz ön bilgilendirme kılavuzu bugün yayınlandı. Asıl kılavuz yarın yayınlanacak Ö S Y M'nin sayfasında. Peki ek tercihlere kimler başvurabilirler arkadaşlar? Kimler ek tercih yapabilir? Ee, ek tercih yapabilmek için arkadaşlar herhangi bir e, hani iki bin yirmi üç Y K S puanıyla herhangi bir üniversite puanına ne yapmamış olmak gerekiyor? E, kazanmamış, yerleşmemiş olmak gerekiyor. Yani diyelim ki bir yeri kazandık, yerleştik ama işte kayıt yapmadık veya kayıt yaptık, hani bir daha başka bir şey deneyeyim gibi bir şey söz konusu değil. E, kural nedir? iki bin yirmi üç Y K S merkez yerleştirmede hiçbir yükseköğretim programına yerleştirilmemiş olmak gerekir kuralı var. Ama burada tabii şöyle bir şey var, bunu söyleyelim. Özel yetenek sınavı ile bir yükseköğretim programına yerleştirilmiş olan adaylar ek yerleştirme için tercih yapabilirler. Yani Y K S puanınıza bir yere yerleştiyseniz tekrar ek tercih yapamıyorsunuz. Ama işte BESYO gibi yetenek sınavı ile alınan bir yere kazandıysanız isterseniz ek tercihleri tekrardan ne yapabilirsiniz? Başvurabiliyorsunuz. Bunu söylemiş olalım. Ek tercih kılavuzunda arkadaşlar e, tablo üçte ön lisans bölümleri, tablo dörtte lisans bölümlerini göreceksiniz. Burada karşınıza birazdan göstereceğim. Bazı bölümlerin yanında puan olduğunu göreceksiniz. Bazı bölümlerin yanında ise puan yok. Bunun anlamı ne? Eğer istediğiniz, bakmak istediğiniz bölüm veya işte tercih yapmayı istediğiniz bölümün yanında bir puan varsa bunun anlamı şudur. Aslında bu bölümün yani ilk tercihlerde hepsi dolmuş. Yani yirmi beş kişi alıyorlarsa yirmi beş kişi kazanmış.
Ama bunların içerisinde bazıları tercih yapmamış, pardon kayıt yapmamış sonradan. Kayıt yapmadıkları için boşluk oluşmuş. Bu böyle bir durumda yan tarafta puan göreceksiniz. Yani onun puanı oluşmuş aslında ama kazananlar kayıt yapmadığı için orada açık kontenjan kalmış. Bu durumda sizin puanınızın orada yazılan puana eşit veya daha büyük olması lazım. Örneğin işte iki yüz kırk puanlı bir bölümden bahsediyorum. Onun yanında iki yüz kırk yazıyor. Bunun anlamı şu, oraya en düşük iki yüz kırk puanlık bir e, hani alt puan oluşmuş. Senin puanın eğer iki yüz otuz dokuz puansa o bölümü tercih edemezsin kılavuza göre. Orada eğer iki yüz kırk yazıyorsa senin iki yüz kırk veya iki yüz kırk bir, kırk iki gibi ondan yüksek bir puan alman lazım. Birinci kural bu. Ne diyor? İlgili puan türünde eğer puan varsa en küçük puanla oradaki puana eşit veya daha büyük puana sahip olan adaylar tercih edebileceklerdir diyor. Bazı bölümlerin yanında ise puan yazmıyor olacak. Yani orada açık kontenjan var diyor. Diyelim ki hani açık kontenjan diyor beş kişiye alacak. Yani beş kişi daha açık varmış. Ama yan tarafta puan yok. Niye puan yok? Yani ben neye göre tercih yapacağım o zaman bunu? Ee, bunun anlamı şu. Oraya hani diyelim ki otuz kişi alacaklardı oraya. Ee, ama otuz kişi kazanmamış. yirmi beş kişi kazanmış. beş tane hala açık var. Yani en alt puan oluşmamış. Böyle bir durumda herkes yani puanına bakmadan T Y T puanı varsa ön lisans bölümü ise T Y T puanı ile tercih edebilirsin. Eğer A Y T Y T'ysen ilgili puan türü varsa tercih yapabiliyorsun. Yani bir alt limit, bir alt puan limiti orada söz konusu değil. İki temel kural var. Puan varsa o puanla eşit veya büyük olmalısın. Kontenjan var, açık var ama yanında puan yazmıyorsa istiyorsan yazarsın. Herkese serbest yazılabilir. Şimdi e, nasıl bir tablo karşımıza çıkıyor? Dediğimiz gibi iki tane tablo olacak. Biri tablo üç, biri tablo dört. Tablo üçte ön lisans iki yıllık bölümleri göreceksiniz. Tablo dörtte lisans bölümleri olacak. Şimdi tablo üçe bakalım. E, nasıl bir tablo bu? Nasıl, hani burada nasıl yorumlayacağız? Burada birinci sütunda programın kodlarını göreceksiniz. İkinci bölümde sütunda e, üniversitenin adını ve, ve bölüm adlarını göreceksiniz. Mesela burada birinci örneğe bakalım. Hani kılavuzdaki e, kodu var. İşte Adıyaman Üniversitesi Devlet Üniversitesi'ymiş. İşte Besni Yüksekokulu'nda Bankacılık Sigortacılık bölümü. Şurada üçüncü sütunda kaç yıllık olduğu yazıyor. Tablo üç ön lisans olduğu için iki yıllık e, puan türü ön lisansların T Y T zaten. Bakınız burada genel kontenjanda ek kontenjan on bir tane kontenjan var. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın burada genel kontenjan iki yüz kırk dokuz puan gözüküyor.
Demek ki bunun anlamı şu. Bu bölüme aslında her, yani kaç kişi alacaklarsa tercih yapılmış ve dolmuş ama on bir kişi sonradan kayıt yapmamış. Vazgeçmişler, kayda gitmemişler. Dolayısıyla e, oradaki puan oluşmuş ve e, en düşük puan kaç burada? iki yüz kırk dokuz küsuratı var gördüğünüz gibi. Eğer bir adayımız bu bölümü yazmak istiyorsa buradaki iki yüz kırk dokuz puandan daha büyük puan olması lazım. Yani iki yüz kırk sekiz puanlı bir aday ne yapamaz? Ek tercihlerde burayı demek ki yazamaz. Daha yüksek olması lazım. Diğer sütunlar neler? Şehit Gazi yakınında e, ek kontenjan bölüm, bakın burada açık yok. E, yerleşmişler. otuz dört yaş üstü kadın kontenjanında açık yok. E, demek ki hepsi yerleşmiş. Depremzede adaylarda sekiz tane kontenjan var. E, pardon. E, burada bir tane kontenjan var. Özel koşullar yok. Genel e, kontenjanda iki yüz kırk dokuz taban puan oluşmuş. E, Şehit Gazi yakınında kontenjan açık olmadığı için burası boş. Burası da boş zaten çünkü kontenjan e, gözükmüyor. Buraya baktığımız zaman deprem e, yakınlarında arkadaşlar depremzede adaylarda ise ilk en düşük iki yüz kırk yedi puan ve üstü olacak şekilde bir e, baraj puan, alt limit puan ne yapılmış? E, yazılmış. Şimdi demek ki arkadaşlar burada bizim bakacağımız şey e, kendi puanımız, genel puan işte ise e, o puan türüne uygun olarak e, bizim puanımızın ondan daha yüksek olması lazım. Her açık kontenjanı yazamıyoruz. Puanımızın yettiği olması lazım. Eğer yanında açık kontenjan var, diyelim ki yedi kişi açık gözüküyor ama yan tarafta e, sütunda puan yoksa, ha o zaman demek ki burası dolmamış. Oraya o zaman istediğim gibi ne yapabilirim, yazabilirim diyoruz arkadaşlar. Kılavuzu bu şekilde bir incelememiz, araştırmamız gerekiyor. E, ek tercihlerde tabii YÖKATLAS sayfasına bakamayacak olduğumuz için, yani biz bir robot bize yardımcı olamayacak. Kılavuzu e, biraz çalışmak gerekecek. Yapacak adayların kılavuzu bu şekilde alıp incelemesi gerekebiliyor. E, kılavuzu incelerken şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani merak ettiğiniz şehir, diyelim ki atıyorum Trabzon'u merak ediyorsunuz. Şu arama kısmını tekrar göstereyim. Şurada bakın büyüteç kısmına şehir işte veya ne diyeyim Erzurum yazmak istiyorsun örneğin. Erzurum'daki e, hani bölümleri merak ediyorsun. Bunu bu şekilde e, aradığında sadece ne yapabilirsin? Erzurum'daki bölümleri bu şekilde karşına Erzurum çıkacaktır. İnceleyebilirsin. Yani şehir filtrelemesi yapabilirsiniz. Bütün kılavuzu hani e, taramak istemiyorsunuz. Böyle bir filtreleme e, yardımıyla P D F'ten aramanız biraz daha kolay e, olabilir. Hani aramayı kolaylaştırmak için böyle bir ipucu da size vermiş olayım arkadaşlar.
Dediğimiz gibi tercihler on iki on yedi Eylül tarihleri arasında yapılıyor. Tercih yaptıktan sonra mutlaka başvuru ücretini yatırmaya dikkat edin. E, bu son derece yoksa tercihiniz geçersiz olur. Tercih yaparken e, merak ettiğiniz bölüme puanınız yetiyor mu ona bakın. Eğer yan tarafa puan yoksa yazmak serbest tabii ki. Zaten eğer puan tutmuyorsa büyük ihtimalle sistem size uyaracaktır. Buraya yazamazsınız diyecektir size. Ama hani iki iş olmasında baştan bu şekilde araştırma yapmakta fayda var diyorum. Eğitimle ilgili bilgi paylaşımı için arkadaşlar abone olur ve beğenir desteklerseniz çok mutlu olurum. Diğer yayınlarda görüşmek üzere. Tüm adaylara ek tercihlerin hayırlı olmasını diliyorum. İyi akşamlar.